Merhaba dostlar. Bu videomuzda Rasim ismini analiz edeceğiz. Rasim ismini Arapça harflerle yazdığımızda Ra, Elif, Sin, Mim harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri üç yüz birdir. İsmin ebcedine göre esması Ya Basir esmasıdır Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı da Firuze'dir. Rasim isminin uyumlu olduğu isimler Suzan, İlayda, Zeynep, Rahime, Ayşe gibi isimlerdir. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da Nefret edersiniz bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde S harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. S harfi değerli kardeşlerim, e, böyle bitip tükenmeyen güç ve arzuyu sembolize eder. Bu kişiler güçlü kişilerdir, sağlam kişilerdir, üretken kişilerdir. Ondan sonra çok böyle fikir e, çok üretirler. Elini attığı işte böyle bir fark oluşturur yani. Kırılmaktan çok korkarlar. Birisi onları kıracak diye ondan çok tedirgin olurlar. Bir de para kazanma hususunda böyle doğal bir yetenekleri vardır değerli kardeşlerim. Bir de bu kişiler, hani bu karakter şeyi temsil eder. Hayalperestliği sembolize eder. Çok böyle hayaller kurarlar bu kişiler. Hayaller ama böyle ulaşılması imkansız hayaller değildir. Genelde de hayallerini gerçekleştirdiklerine şahit oluruz. Konuşmayı çok severler. Çevresindekilerin sizi dinlemesini isterler. Yani kendilerini dinlemesini isterler. Ve çok konuşanları da sevmezler. <laughs> Evet. Bitik, bitip tükenmeyen bir arzuları, bitip tükenmeyen bir güçleri vardır değerli kardeşlerim. İhtiraslarla ve gizemle dolu olabilirler sevgili dostlarım. İsminizde İ harfi varsa bu harf sütuna benzediği için kişiye böyle bir güç verir. Yani o kişi kolay kolay yılmaz, kolay kolay efendim yıkılmaz ve şahsiyet olarak, kişilik olarak mükemmel bir şahsiyet ifade eder.
Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı sevgili kardeşlerim. İsminizde M harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. Bu kişiler e, üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır. Ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır. Ve duygularının güçlü olduğundan dolayı e, aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabii duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir.